Sen bir gel bakayım şöyle.
Aa, <laughs> ne oluyor Halil İbrahim? Ne yapıyorsun? Daha sorularım bitmedi.
Odaya götürüyorum seni.
Aa, ama daha sorularım bitmedi.
E sordun ya soru. Hatta 3 tane sordum.
Hayır, onlar tek
Zeynep'in aldığı ani ve cesur karar, Halil İbrahim ve Didem'in ilişkisi başta olmak üzere tüm dengeleri altüst eder. Halil İbrahim için artık geri dönüşü olmayan, bambaşka bir dönem başlarken, Didem bu kararla birlikte duygusal bir çöküşe sürüklenir. Kalbiyle gururu arasında sıkışıp kalan Didem, kendini karanlık bir kararın eşiğinde bulur. Bu kişisel kırılmaların gölgesinde, Russo sahneye yeniden çıkar. Planladığı büyük saldırı sadece hedef aldığı kişiyi değil, tüm aileleri etkileyebilecek bir zincirleme felaketi tetikleyebilir. Russo'nun gözü dönmüş hamlesi, herkesin hayatını tehdit eden bir kaosa zemin hazırlar. İskender ve Kemal cephesinde alınan stratejik kararlar, uzun süredir beklenen hesaplaşmayı hızlandırır. Taraflar artık sadece intikam için değil, hayatta kalmak için de mücadele etmeye başlar. Fikret ve Esma ise geçmişin izlerinden kurtulmaya çalışsa da, eski yaraların izleri kolay silinmez. Herkes yeni bir hayat için adım atmaya çalışırken, geçmişin karanlığı bir kez daha üzerlerine çöker. Ama en büyük fırtına henüz başlamamıştır. Zeynep'in adımıyla başlayan sarsıntı, Russo'nun yeni saldırısıyla bir felakete dönüşebilir. Herkesin kaderi yeniden yazılıyor.